Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle ekiple beraber, mekiple beraber efsane bir videoda beraberiz. Love'dan kaçış modu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu gibi kaçışların devamının gelmesini
Lan elim dolu, alkışlayamıyorum.
Ne oluyor lan?
Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Bana silah giriyor.
Şey, abone olursanız şey olur. Bu gibi bölümlerin de devamının gelmek istiyorsanız videoyu da beğenebilirsiniz.
istiyorsanız.
Arkadaşlar modun mantığı şu, bakın ta gökyüzüne kadar gidiyor.
Oha.
Yerden lav yükseliyor ve bu lav yükselirken biz de ekipçe kaçmaya çalışacağız. Bir like atıp şey yaparsanız hadi bakalım başlayalım.
Oo.
Şu freestyle'da kapayım da.
Bu arada bugün ben
Hocam ekipçe
Hı.
ee...
kaçıyoruz değil mi?
Evet evet ekipçe.
bugün ben Cibo, Taha ve Maskarız.
Evet,
Ekipçe dedi.
Evet, dördüz.
hoş geldiniz.
Orospu ekipçe dedi lan.
Başladık. Ekipçe, ekip birbirini tutsun. Herkes birbirinin götünü elliyor.
Gel buram. Dur. Bunlara çarparsak ne olur?
Niye bu kadar hızlı gidiyorsunuz ya?
Bir şey olmaz bence.
Çarp bir. Hiçbir şey.
Ananı satayım.
Mal.
Aptal maskar mal maskar.
Kendim maskar salak maskar.
Aa!
Oğlum çocuk musunuz?
Ya mal!
Ben sonuncuya da deyin.
Şöyle düşünmek lazım. Ben takım için kendimi feda ettim. Siz beni, benim ruhumu taşıyacaksınız.
Aa, oğlum yer yükseliyor.
Lan o...
Lan ne oluyor?
Aa.
Yer yükseliyor çabuk.
Lav yükseliyor beyler.
Anam.
Taret var lan.
Onu amını sikerim.
Taret ne oğlum ya ben.
Go.
Ananı sikeyim. E nasıl?
Aa, ateş ediyor, ateş ediyor.
Aa!
Ateş mi piç?
<laughs>
Cibo!
Kırsana kırsana piç diyeceğine. Robotu kırmıyor.
Beyler yirmi beş canım var. Kaçırmalıyız çabuk.
Benim yirmi iki canım kaldı, koşun!
Gogo gel.
Mallar, mallar.
Beni al, beni al.
Benim yetmiş beş, benim yetmiş beş.
Heh.
Gel.
Benim yüz götünüze girsin.
Ah, gel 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 gel.
Hadi gel.
En arkadaki kim?
Kim o? Dedi koş.
Ekibim geliyorum.
Abi neden en arkada olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs>
Ne diyorsun?
E burada ne yapacağız?
Şimdi bir korku
Ağır kalıyor tabi.
Lan bunu nasıl
filminde
Dur.
geçeceğiz?
ölen iki kişi var. Bir kişi şu anda iki göz.
Ah.
Ananın amını.
Ha, e, malın biri bastı.
Bir şey diyeceğim, benim yirmi canım kaldı.
Aha ben geçtim.
Bu normal mi?
Bu ne?
<laughs> Bu ne?
Hop zıpla.
Dedi kırmızı.
<laughs>
Ya bu ne demeyeceksin işte abi.
İyi misiniz lan?
Geçeceksin bazen. Hepsi.
Bu ne?
Ne oldu ki?
Aa!
Sen niye kırmızı butona basıyorsun ya?
Kanka.
Birbirinizi öldürebiliyor musunuz?
Bastın mı butona?
Yok.
Ha yok.
Dedi yere atla. Çabuk yere atlamazsan ölecekmişsin.
Kaçarsınız, kaçarsınız lan. Ha kaç.
Gel.
Yer, dedi yere atlamazsan ölüyor musun?
Ana.
Beni de al, beni de al.
Anam. Gel.
<laughs> Dönüyor ya da Mevla.
Anan sikeyim.
Lan oğlum.
Mal ya bu.
<laughs>
Aa bu duruyor lan.
Teddy, Teddy su çok sıcak, gelme.
<laughs> Girince alışıyor
Seri
Dedi yaparsın.
musun?
yapabilirsin.
Girince
Dedi yaparsın.
Yapabilirsin.
Hadi hadi lan.
alışıyor ama.
Lav geliyor.
Wipeout gibi.
Gelmiyor ki.
Wipeout gibi.
Geldim.
You can do this Tediko.
Hadi.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
Nasıl yaptın lan sen bunu?
Teddy'nin cross'u bir kez kanka bak.
<laughs>
Ne yaptın lan? <laughs> Dünden bugüne geldi amına.
Fark, fark edemedin nereye geldiğini.
<laughs>
<laughs>
Ben de bu, sakin olun.
Senin
Ya.
Ananı sikeyim.
oynayacağın oyunu sikeyim seni.
Ya senin oynayacağın oyunu
Ya
Senin
sikeyim ya.
baba.
oynayacağın oyunu Sikeyim seni ya.
Bu ne böyle her yere boşluk koyunca ne oluyor?
Ya sen çok malsın ya.
Eline ne geçiyor her yere boşluk koyunca?
Arkadaşlar zorluk bir de lav bize yetişemiyor. O yüzden zor üçü aldım. Koş!
Anasını
Yapma.
Çabuk.
sikeyim.
Koş!
Ee.
Aa düşmedik.
He.
Maskar.
Turret.
Maskar!
Cibo düştü.
Gitti. <laughs>
Cibo.
Boşluğa çarptım. Yemin ederim olmayan bir şeye çarptım. Bak bakayım ne kadar kaldı.
Ben bunu bitirmeyeyim. Bu ne?
Onlar şey tuzak sakın değil.
Ben buraya çarparsam ananı sikeyim.
Oğlum niye ayağa kalkıyorsun ya?
Ya çok bariz yani, bir yerden bir yere ip tutuyorsa ne olur?
Mal. Evet.
Bomba olur yani. Daha ne olacak?
E oğlum yukarı çıkıyorum merdivenden, niye orada yol var?
Bir dakika. Maskar. Senin balkonunda bir yerden bir yere ip durmuyor mu? Bomba mı o?
<laughs>
<laughs> Benim
He doğru.
Allah'tan Allah'tan on beş bin saat
balkonumda bomba var beyler.
Bakın.
Fidan.
Ananı ah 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 ah!
Düştüm düştüm düştüm, yardım.
Beni tut.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum size ne oluyor ya?
Ya. Hos, hos gidiyor.
Sonun, son, sonun, sonuncu butonda M dört veriyor.
Durmuyor. Durmuyor.
Lan ben bastım, benim nasıl canım gitti?
Ta çarpınca bir şey olmamıştı. Ben çarpınca niye bumladı bu?
Ama canım azdır bro. Skidrun.
Gogo.
Gogo skidrun.
Hadi.
Sakin ol, bendesin.
Gogo şuraya kırsana sen silahını.
Bu gibi bölümlerin devamının
Ben
Devamına gelmezsin o zaman.
gelmek istiyorsanız.
Ta.
Min.
Geliyorum beraber.
Gogo gel.
Geliyorum beraber.
Bur tamam sen buradan çıkmışsın, sen merdivenden çıkmışsın, ben buradan gitmişim.
Tamam. İki farklı bölüme mi gidiyoruz şimdi?
Aynen iki fark. Aa.
Yo, Gogo bir şey aldı.
Ne oldu?
Ta ben bir şey aldım. Ne oldu lan?
O şeye sık bakayım ta.
Siktir git lan, gelme.
Gogo.
Ne?
Sol alttaki şeye sık, sol altta tüpe. Tamam bir şey olmaz.
Şu mu?
Eğilerek mi geçiyoruz bunu ta?
E bas bakayım ona.
Yok zıpla.
Ne yapayım abi?
Sen durdurdun galiba onları o şeyi alarak. Yürü bakayım o ipe. Ciddili söylüyorum.
Durmamıştır ya.
Durdurdun oğlum. O şeyi aldın ya.
Senin Allah belanı versin.
Tamam şimdi durdurdun Gogo. <laughs> Artık yok.
Love geldi.
Senin Allah belanı versin. Love
Love sen.
Lavsın.
sen.
O aynı anda aynı şey düşündük lan.
Love'ım. Love değilim.
Beş can sen.
Beş can.
<laughs> Allah sonumu hayretsin.
<laughs>
Bana ne oldu?
Sakinsin. Bak. Bak üç yüz altmış.
Gogo tek kaldığını unutma.
Oy, ne yaptın lan öyle mal.
Gogo oraya sakın, oraya değsene vallahi ölmüyorsun. Bak değdiğin zaman ölmüyorsun direkt.
İpe mi?
Evet, gel, bu arada gerçekten ölmüyorum bak.
Evet bir de ipe.
Aa öndekine değsene bak, daha güzel olacak.
Harbi diyorsun ölmüyorsun değdiğin zaman.
Öndekine değ. Değ buna, değ değ. Hayır öbür
Değme değme
Dey
taraftan değ.
değme.
lan dey dey.
Lan
Oğlum salak mısınız
Değme değme.
öbür taraftan değ, harbi diyorum ölmüyorsun.
lan siz? Teddy götünü yesin lan kanka.
<laughs>
Ya ona
Aa.
Ananı sikerim.
değsen girecekti işte.
Sen ona bir değsen girecek dedi demin de.
Oğlum ben speedrun'ı izle benim.
Ona bir dey, ona bir dey.
Bak.
Gogo ona bir dey.
Ona
Ona bir de.
Gogo ona bir dey.
bir değ lan, bir değ lan artık.
Buna mı?
Ona aynen.
Ona bir de.
Fark etmez, fark etmez.
Bak hiçbir şey olmadı.
Mal amına koyayım.
Ok fırlattı.
Öldün mü?
Oğlum siz geri zekalı mısınız?
Ölmedin.
<laughs> Salak ya.
Oğlum daha gidiyor bir de bura.
Oğlum bu nereye gidiyor daha?
Oğlum bu, bu ne? Bu sonu ne bunun?
Dur ben benim bir taktiğim var.
Ben şu an tryhard moda geçtim. Herkes
Aptal olmayın
Ya benim bir taktiğim var.
tryhard, tamam mı?
kanka. Tamam herkes sıraya.
Arkadaşlar profesyonel bir ekibiz biz, bunu unutmayın.
Evet dostum
Tamam.
Biz bu işler için eğitildik oğlum.
Cyber, ben sana bir şey söyleyeceğim. Dostum Cyber.
Ne var lan?
Dostum.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ee, ben sana bir şey diyeceğim.
Bir res atsana, bir res atsana.
Biz mal mıyız bu düğmeye ta yukarı çıkıp öyle vurmuyoruz da şimdi başlangıçta vuruyoruz?
Ya Sana ne oğlum, istediğimiz gibi yaparız amına.
Bug'ını buldum, gördün mü olayı?
Ne diyorsun bro? Hangi düğme?
Aşağıdaki üçe.
Cibom gel gel Cibom.
Mantıklı konuştun lan. Şu.
Harbiden.
Ne
Harbiden oğlum.
Neyse siktir et oğlum, yetişemiyor ki zaten.
hakaret ediyorsun? Aa bunu!
Aşağıdan tareti kırın, aşağıdan tareti kırın.
Ya ananı satayım, bu merdiveni kim yaptı ya?
Oğlum nasıl öyle biliyorsunuz? Aptal mısınız ya?
Ya Gogo inanılmazlar ya.
Kanka çocuk musunuz harbiden ya?
E-sporcu yürüyüşü.
Oğlum siz...
Buradan çıktım. Zıptırık ha. E-spor. Hop zıptık. Hop. Hadi bakalım.
Bu arada ben Cibo'yu izliyorum çünkü elinde karambit var.
Ha, demek ki benim burnum kemerli.
Mantıklı bir karar kanki.
Bu arada son düğme M dört veriyor eline gerçekten.
Yalan söyleme.
E, inanma amına koyayım, tamam.
Ananı sikerim.
<laughs>
Cibo
Bir sus.
Gerizekalı ya.
ben aşağı düştüm, sıkıntı yok ama geliyorum.
Dedi sus kanka.
Sen oradan ne aldın? Çık
Dedi sus kanka.
Kanka.
bakayım lan.
Geliyorum, bekleyin.
Arkadan suyu alman lazımdı Cibo.
Cibo oradan bir şey alacağım ha. Aa o ne? Oğlum bu var ya
Ananı
Bak merak
kesin bize...
götünden sikeyim.
etme işte abi, bak fazla merak nedir biliyor musun? Yani öl...
Tövbe. Onunu ortaya düştü.
Aa ölmedi.
Selamünaleyküm.
Bunu nasıl yaptınız amına koyayım?
Aklım çıktı. Ananı sikeyim, aklım çıktı ya.
<laughs> Gel Gogo. Yalnız gitmene kalbim müsaade etmedi.
Jumpscare yedim sandım ama.
Gel bro.
Bu nasıl yaşandı ya?
<laughs>
Aklım çıktı amına koyayım ya.
Ben buradan nasıl düştüm amına koyayım oraya?
Lan boruyu al, boruyu gogo, boruyu al.
Kanka sikerim boruyu şimdi, benden uzak dur ya.
Oğlum işe yarıyor olabilir.
Ah!
Ya öldüğü yere bak, öldü.
Ya ave, avele bak avele. Üç canı vardı gitti o da.
Sıkıntı yok beyler, ben alacağım şu bak.
Ya inanılmaz.
Gogo boruyu al.
Çok kötü yerde öldüm ya.
Gogo boruyu almadın lan.
Gogom aradaki lastikten bir öndekine değsene.
Bak. Ananı sikerim.
Onu ne olur.
Gogo boruyu al.
Mal amına koyayım.
Aa yumruk atıyor.
<laughs> Hayır ok atıyor.
Ne oldu oğlum?
Ok mu atıyor?
Ar evet arbalet atıyor.
Bu işte bu sefer götüne girdi bak bu.
Arbalet atıyormuş oğlum.
Ok atma oğlum.
<laughs>
Oğlum bu lav değilmiş ki, resimmiş bu. Bunu yanmayız.
Aynen maskar, aynen.
Harbi bu.
Bu arada dur dur bir şey.
Aynen aynen. Ver ver Kopernik ver.
Ölüyordum sandın ya.
Öldüm.
Öyle değil oğlum, gerilim müziği.
Hep de kaldın ya.
Ya tamam tamam
Benim için bir...
Dırırırı.
pro modu dedik yine ilk mask.
Anam sen de öldün. Aa, sen nasıl ölmedin? Lavda yüzüyor. Adam lavda yüzüyor Rıza baba. Adam lavda yüzüyor.
Maskar
Çok iyiydi.
Ne lan?
kardeşimin ölmesine dayanamadım oğlum.
Bug olmuş, oyun baştan başlamış.
Eyvallah abi, benim için bu restart değerliydi.
Zıpla.
Kardeşimsin ne demek.
Gir.
Zıpla.
Kopernik'e gir. Kopernik'e gir.
Kopernik pizzası, galaksinin en sıcak pizzası,
Atla burayı.
De değiştir değiştir değiştir.
pizzası.
Öyle bir oyun vardı ya eskiden.
Değiştir, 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 değiştir.
Şarkı söyledim değiştir değiştir.
Değiştir.
Lan bunlar kapı.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden gön.
Düştüm ben, gene düştüm amına koyayım ya.
Ana! Bu! Orospi!
Gene yanıyorum ya.
E,
Ya baba.
Tarete birinizin de sıkmak aklına gelmiyor
oğlum siz ne
Ben
ya.
salak
zıplarken taret çıktı.
Ne kadar
Ben
adamlarsınız ya.
kötüsünüz.
bunu kabul etmiyorum. Ben.
Arkadaşlar ne kadar kötüsünüz ya.
Ananı sikeyim Cibo, ben de düştüm ya.
Cibo dostum bir sen bir ben bak, başka kimse değil, farkında mısın?
Cibos bir sen kaldın. Bizim umudumuz, tek umudumuz sensin. Diğeri zaten ayı, ona güvenmiyorsun.
Cibo'dayım, Cibo'dayım.
Yarın ben de yaşıyorum.
Ya.
Cibo ne yaptın? Butona niye oturdun amına koyayım ya?
Aa!
<laughs>
Götüme girdi.
Harbi alayım.
Değiştir.
Lan güzel espriydi aslında hakikaten.
Aynen evet aynen.
Oğlum merdiveni mi?
Değil mi aynen?
Heh.
Ya Teddy izlemeyin kanka.
Merdivana.
<laughs> Teddy, Teddy böyle bir geliş yok ya.
Gidiyorum gidiyorum. Dedi canın kaç?
Dedi. yirmi beş bro.
Niye o kadar düşürdün mal?
Götüme tırpan girdi.
Senin otuz abi.
E senin otuz.
Tamam otuz yirmi otuz büyüktür yirmi beş.
otuz büyüktür yirmi beş.
G L F.
Ama otuz da düşük.
Gel Efe dedi. Kapıda sana bir işaret bıraktı Cibo.
Geliyorum.
Bro boruyu al, boruyu al, boruyu al.
Boruyu al.
Boruyu almıyor. O boru kesin bir
Boruyu almaz ki.
Boruyu buna bırak, bana bırak, boruyu bana bırak.
işe yarayacak ileride.
Burayı Teddy
Farklı fikirlerim var.
<laughs>
Teddy alsın onu. Bak şimdi buradan geçme oğlum. Bu beni heyecanlattırıyor burası. Heh. Tamam bu daha da daha da buradan yanmam.
Cibo şu karambiti arada bir salla amına koyayım ya.
Senin güler yüzüne kurban.
Ne oluyor lan?
Bak yanacak bak.
Bak işte.
Bilmiyormuş oğlum öyle.
Cibo harbi.
Cibom sen nereye gittin
Arbaletsin.
<laughs> Oğlum Cibo şu götüne girse var ya ne acıtır amına.
ya? Ananın amına koyayım.
Gerizekalı mal.
Cibo zaten tektin, yine tek kaldın hep de.
Tek umudumuz sensin Cibo hadi.
Oğlum bura çok
Ha.
Cibom aşağısı çok kötü Cibom.
kolaymış. Biz mal gibi nasıl geçemiyoruz burayı?
Sizin beyniniz yok kanka, benim kadar prolu değilsin.
Aşağıda ölüm var Cibom, ölüm var
Sizin
Abi o maviler
aşağıda.
beyniniz yok diyor.
kapanıyor.
Sizin beyniniz yok diyor. beş kere res attı kendi öldüğü için amına koyayım ya.
Ah, wipeout.
Aa bu hile!
Lan niye shift'e basıyorsun?
Kerem bu hile.
Tek görevi geçiyorsun onu oraya koyunca.
Bak.
<laughs> Evet Cibo harika.
Ha, ha, demek ki benim
Harika. Harika.
Aynen aynen.
burnum kemerli.
Aynen aynen.
Cibo tek kaldım bu arada, tek kaldın.
Tek kalmadı oğlum, mal mısın?
Teksin Cibo teksin. Cibo teksin.
Ne yapıyorsun?
Tek kaldım bu arada.
Ne yapıyorsun?
Ali.
Ha, ne oldu?
Cibo'nun high sensi bir kez kanka bu.
altı yüz yirmi sens değil mi?
altı yüz yirmi sensle oynuyor harbiden amına koyayım ya.
Of be, buraya da geldim sonunda.
Cibo yirmi kat kaldı hadi.
Hadi Cibo bir daha. <laughs> Cibo yukarı bir baksana Allah aşkına oraya geçince.
<laughs> Abi yukarı baksana.
Aha.
Ne yap?
Aha.
Ne yapıyor lan bu?
Cibom neredesin Cibom? Gel
Aa hızını
Ne yapacağım lan burada?
Nereye
aşağıya seni bek.
alamıyor.
gideceksin?
Ha.
Aa.
Aa bu götürüyormuş lan, ben de düşmeyeyim diye durdum ha.
Sen gitmiyorsun, o gidiyor.
Şu yukarıya bir bak ya.
<laughs>
<laughs>
Bitmiş amına. <laughs>
Bitti bitti abi bitti. Son etap.
Aa kapanıyor.
Süperdi. <laughs> Ay Teddy'nin gelişi mi bak kanka Allah
Enayiye bakın.
Bu nasıl yapılıyor
aşkına.
Bak orada nasıl ölecek bak.
şimdi?
Aha. Aha.
Ölecek oğlum, ölecek.
Bu da götünüze girsin.
Aha.
Hayır orospu.
Teddy bu ipte dengede duramaz kanka. Rahat olun da ölecek şu birazdan.
Geliyorum.
Ya o mu? Şanslı bu adam ha.
Lan bunlar patlıyor mu lan, ne oluyor?
Biz olsak düşerdik aşağı.
Bu ne?
Ha, yanıyor, yanıyor.
Aa, yanıyor.
E bu banisiz yapılmaz ki.
E canı yanıyor.
Yapılır yapılır buram.
Yapılır oğlum, nasıl yapılmaz?
Yapılır maskarım, maskarım
Yanan.
Maskara,
Ya.
yapılır.
<laughs>
maskara.
Bu ne?
Jeneratörü açın abi.
Tüplere, tüpleri al eline sol klikle.
Boruyu sokacaksın. Aa boruyu boruya sokacaksın.
Ananı sikeyim patlamadı ya.
Ha.
Hı.
Bir dakika, o diğer Görkem'in diğer gittiği yere onu mu almak gerekiyordu?
Boruyu sokacaksın evet oraya.
Fuse diyor şey sigort neyse.
Aa, fuse'u mu alacaktın acaba?
Sordum soruyu soktum boruyu.
Ananı amına koyayım.
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu?
Yaşamak istemiyorum.
Fake'miş. Merhaba ben Taha Satır, on dokuz yaşındayım.
<laughs> Rus sağlığın mı?
Ben sustum. Hep üzerime geldiler.
Patlamıyormuş.
Ben sustum, hep üzerime geldiler.
Bak benim hareketi kes. Ananı sikeyim tarak yere ya.
Dert kustum, sırrımı verdiler.
Yarak yere. Neydi bu am?
Ya şu
Verdiler.
İbo buradan uç.
adamın yanında bir daha şarkı söylemesenize.
Gülerim halime bak, gülüm halime ceset.
Birisi aşağı atladı. Kim o?
Oğlum kesilecek buralar. Tekte
Kanka.
Nasıl geçiyor?
bitiriyormuşum değil mi? Kesilmiyormuş amına koyayım.
<laughs>
Şimdi ben basarsam buna, ben değersem sen de gidiyor musun?
Kanka evet, o yüzden lütfen yapma yapma.
Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Delta, delta, delta.
Ananı.
Ananı sikeyim, kim yaptı?
<laughs>
Gogo! Ben de öldüm!
Dedi yaptı dedi dedi. <laughs> Dedi.
Kanka özür dilerim. Sana şöyle söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim. Ok çıkarken zıpladım, ok altımdan geçti amına koyayım.
Ha sana şöyle söyleyeyim.
Harbiden amına koyayım.
Ok sana girdi, ben sana girdim kanka.
<laughs>
Yani o önden ben arkadan, anladın mı?
Hani dışarıdan geçme yokmuşmuştu?
Ama ha öz...
Aa yokmuşmuşmuştu.
Bana
Ya, vıy vıy vıy.
Bro.
açıldı ama ondan sonra bana açılmışmış.
Artık varmışmıştı.
Yalanını sikeyim.
Ne oldu? Burayı bitirmek daha önemli kanka, bir bitirelim amına koyayım ne olur.
Harbi ben o zaman.
Oğlum yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Cibo yukarıya bak bakayım, yukarı bak.
Bitti, bitti.
<laughs> Anasını sikeyim duvarını da şimdi var ya.
Taha ben seni düşürdüm ya, seni bozar mı bro?
Senin, ben seni bozacağım.
<laughs>
Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Yanıyorsun ha.
Yanıyor.
Yanmıyor.
Yandın.
Göte girdi.
Oğlum adamın doksan dokuz canı var lan yalnız.
Harbiden amına koyayım.
Tak boruyu. Aha
Tony ile geçti.
Aha.
bak boruyu tak. Ne oldu?
Aha! Lavı durdurdum galiba.
Ba bari <laughs>
Galiba.
Yalnız lava, lava yangın merdiveni şey.
Galiba.
Ananı sikim onun ne?
O sonuncu sıkıntı değil miydi?
Aa, şarkı çalıyor lan, şarkı çalıyor Cibolettin.
Buradan kırılıyor.
Oğlum bunun yanından geç.
Çok iyi.
İlla artistlik yapacak.
Ya gerçekten o kadar derde girmeye <laughs> gerek var mıydı?
Buna iki yüz lira vermem ama.
<laughs>
<laughs>
Harbi iyi geldin hacı bu. Hadi lan.
Ne zaman yukarı baksa üstü göremiyor ya bir de. <laughs>
Harbi gidiyor bak.
Yaptı ha bu, bitti.
Vallahi bitiriyor. O
Bu
Bu ne lan?
ne?
ne?
Kır kır silahınla ateş ettir ona.
Ben onu biliyorum, o atım atım talimatı, atış talimatı.
Aha.
Aynen.
Ya bir tuttursaydın ya. İki tane daha tuttursan kırılacak. He.
Heh.
E oğlum bunu niye yapmışlar? Kırılıyor.
Sırrında. Sen nereden biliyorsun lan map'i? Götelek.
Az önce tarete ateş ettim çünkü beynim var amına koyayım.
<laughs>
Ha.
Bro molotofları alıyorsun alıyorsun.
Harbi molotofları al
Envanterine geliyor.
Mo bir şey diyeceğim.
atarsın lava.
Karşı atla molotofları ateş et, bak ne oluyor.
Ya ne yapıyorsun? Burayı nasıl yaptın ya?
Ya illa yapacak artık.
Ya illa şov
<laughs>
Oğlum yetişmez yetişmez.
meselesi, anladın mı? Lan lan.
Bro o fare kapanına bassana bir, ne oluyor?
Oha. Oğlum bunu nasıl yapıyor lan?
Dur.
Cibo bitirmiş oğlum bu bunny işini amına koyayım.
Ya bak.
Ne yapıyor?
Bak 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 hareketlere bak baba.
Ya yapamıyor da ben oraya geçersem onu yapacağım söz.
Aa, al onu al onu. Bir cana ihtiyacın var. Sen al onu.
<laughs> Oğlum bitiriyorum.
<laughs> Ya bitiriyor
Ya
Oğlum daha yarısına
lan baba.
bitiriyorsun, bir bu kadar daha var amına koyayım.
gelmedin.
Sıktıkça map de yükseliyor ha.
Ananı sikeyim. Oğlum öbür...
Nereden geldin lan o?
Aa! Aa!
Ben geçtim, senin en önde gidiyorum bro.
Sen neredesin? Sen şu an neredesin?
Tedi, Tedi.
Mezarda.
Hayır!
<laughs>
<laughs>
Sen gene nasıl zıpladın lan Cyber?
Kavgalar başladı.
Günlerimin hiç dolmam. Nasıl o şey?
<laughs>
Ya o niye öldürüyorsun beni ya?
Neler çalış?
Tamam, check capture point burasıymış, gel. Oğlum bu C S G O'nun en zor parkuru olabilir ha.
Cibo nasıl? Ay Cibo daha gelmemiş ki oğlum.
Aa, ne? Lan, aa, aa, aa.
<laughs> Cibom. Öleceksin galiba Cibom.
Aa. Gugu oradan direkt buraya atla.
<laughs>
Oh!
Oy, aa sen.
Ne oldu oğlum sen? Üstüme mi geldin?
Hadi hadi buz buz daha.
<laughs>
Gel gel gel.
Karşıya buz.
Dur bir dakika.
Karşıya buz.
Dur bir dakika biraz gideyim.
Bizim öbür arkadaş freni tutturamadı da.
He.
İlkte ilkte.
Gaza bastı.
Dire- zıpla go.
O.
Ananı sikeyim gitmiş.
Ananı molotof.
Niye sen ya? <laughs>
Oo. üç iki dur bak, matematik hesabı yapıyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Dümdüz yürüyeceğim, izle.
Sakin ol, bendesin.
<laughs>
<laughs>
Ah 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 ah.
Senin matematik kaçtı lisedeyken?
<laughs> Kepçokin, Kepçokin yeri değişmiş.
Oo.
Kepçokin'in yeri değişmiş.
Pepperching, pepperching.
Hayır, Capture King orayı.
Oğlum.
Kepçokin.
<laughs>
Hayır.
Oha, videoya like atmayan var.
Ya şu oğlum o kadar uğraşıyoruz, şu videoyu da bir beğenin ya.
Nasıl video like?
Saat, bir saattir şu map'i yapıyoruz ya.
Beğenin ya like. Like ya. Bu like tuşu elli lira olunca göreceğim ama ben size.
Harbi bak bu tuşlar paralı olacak ha.
Ketçaping, ketçaping.
Al capture point al, sola git, capture point al.
Aldım ketçaping. Şu mu?
Otom biz de otomatik oraya mı gidiyoruz o zaman?
Tamam.
Aldım.
Deneyelim hadi.
Otomatik artık oraya. Aa doğduk lan harbiden Capture Coin.
Nasıl
Aha.
Aa ritüel yapıp maskarı doğurdum.
yani?
Beni doğur.
Cyber benim hareketi gördün mü? Hiçbir şey yapmadan dümdüz geldim.
Cibo öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım bir. Ritüelle doğuracağım seni.
Olamam.
Kandıramadım.
Ee, ben öldüm, beni doğur.
Şöyle mi doğuracağım?
Ben seni doğurmam bro. Bir kere doğurdum artık yeter. Canım burnumda, canım burnumda ya.
Ne yani bu kötülük? Bu kötülük niye?
Dinsene sen varken çalışmıyor.
Çünkü sen varsın diye.
Teli sen benim yanımdan gitsene. Sen çok tehlikeli bir adama benziyorsun. Sen beni öldürtüyorsun hep.
Kardeşimsin.
Bu ne?
Aa top var lan.
Ketçaping, ketçaping.
Ya beklemeyin o espriyi.
Ne diyorsun?
Bu ateş mi? Bu, bu yürüyor.
Işık lan o şey şov kanka. Deyince bir şey olmuyor.
Cibom nereye gitti? Cibom orada iki canla gitmeye çalışıyor bak.
on beş canı var.
O iki tane şey var burada.
Oğlum bu iyice
Aa, ben bu büyüyü biliyorum. Avada kadavra olarak geçiyor.
Ne lan?
karma karışık odalara gelen bu.
Bro sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz?
Aa!
Ananı sikeyim.
Ondan diyorsun.
Hepsini açacak mı?
Ya bari kendi açtığın kapan, anladın mı? Bir yardım et adama. Aa.
O ne?
Tek attı. Tek değil de iki attı.
Ana enekta Erkan enektarlar koltuğun altına kalıp beni ara!
<laughs> Ya bak kapıyı açıyor kaçıyor, adama bir yardım bile etmiyor, gördün mü? İkide bir.
Silah mı var bura?
Dur bakayım burada ne varmış? Burada
Ya bir bire
P doksanım
hiçbir şey yok lan.
basar mısın bro?
var. Aa buzlara geldik. <gasps> Buz devri.
Bu çok zor.
Aa bunlar bu sefer bunlar öldürmüyor, bunlar can veren.
<laughs> Yalancı.
Orospu çocukları.
Ne demek yalancı?
Ya abi map bitmiyor map'i.
<laughs>
Oha.
Cibo ben varsın diye.
Ketçaping, ketçaping. Bura ketçaping, bura ketçaping.
Ketçaping'teyim.
Map bitmiş. Ne oluyor lan?
Oha abi sana A-,
Nasıl
Öldüm ben.
abi sana bir şey
maestro?
Ne diyor?
çıkart, bir şey çıkarttı, gördün mü onu?
<laughs> Maskar.
<laughs>
Adamın yazdığını okudunuz mu? Sana ne oluyor?
Ölüyor.
Söylüyor. Onların altında duracaksın, evet.
Ketçaping.
Cibom.
E ezilmesi. Ölüyor mu?
Sikerim öyle aşkımızdır abine ha.
Burada ne yapacağız?
Sık sık şu tavandakilere sık.
Ha. Aa, aa kırılıyor. Yardım edin, yardım edin.
Tamam yardım ettik.
Buna buna hepsini, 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 hepsini.
Kırma kırma, sonuncuyu kırma.
Kır kır.
Komik olsun, kırma kırma.
Hayır komik olmasın, komik olmasın.
Yardım edin. Kırdım.
Heh. Ah, gerçek ailem.
Oo, ketçaping. Ketçaping bu ne?
Demek ki silahlar bu yüzden işe yarıyormuş oğlum.
Ne vardı orada?
Bizon verdi bana. Ben buraya bak ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Baba geçiyorum, bitiriyoruz hadi be.
Hadi.
Tavana baksana bir abi.
Ben sustum. Ananı sikim görmüyor.
Ne var tavanda? Ya kanka.
<laughs> Hala bulut var kanka, sonu yok.
Anasının amı.
O ne? Oha kod yazıyoruz.
Replay yazıyor. Buna basarsan <laughs> baştan başla.
Dur dur yeşil dur. Yeşil, mor, yeşil, bu, pembe, pembe.
Sen sallıyorsun gibime geliyor ama.
Bak yeşil, mor,
E biz bunun yanından geçeriz.
Yeşil, mor.
yeşil, bu, pembe, pembe, işte yeşil, mor,
Geçemeyiz.
Yeşil, mor, yeşil, e, mor, mavi.
yeşil, bu, pembe, pembe.
<laughs> Amına koyayım hepsini say.
Aa yeşil ışık yandı.
Oo.
Teşekkür ederim.
Ketçaping buraymış. Ketçaping buraymış.
Hayır hayır dağılamadık ketçaping.
Gel anlamamış.
Burada bir düğme var. Açılmıyor.
İyi bu.
Amına sikeyim!
Ya mal ya bu.
Ben geçtim, ben geçtim sakin. Ketçaping. Açtım.
Cibo. Lan ben niye buraya geldim o zaman?
Ben buradan geri mi geleceğim? Ben buradan aşağı atlarım. Atlayamam.
Adamın altından merdiven çıkıyor kanka.
Beyler.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Ben benim. Aa merdivenler iniyor. E yürüyeyim o zaman, sonuncu çıksın geri.
Bendeki de zeka ha. Harbi diyorum bak.
<laughs> Ananı satayım.
Bu bir daha yukarı çıkmayacak.
Kanka düğmeye basman lazım ta satır.
Siksen basmam, gitsen bas.
Sikerim ama.
Hayır git.
Hadi hadi.
Ha. Hayır ben basmam.
Cap, cap join, cap join.
E ben kalacağım, ben bana ne ketçaping.
Cap join.
Hayır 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 ketçaping yok. Bu merdivene bindi git asansöre.
<laughs>
Kanka düğmeye basman lazım.
<laughs>
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Sen niye basmıyorsun?
Çünkü on beş bin saati var. Çok mantıklı değil mi?
Değil.
Capturing'deyim.
Aa eğil bakayım.
Yok eğilmem, düğmeye basacağım. <laughs>
Cibo kır, Cibo bir şeyleri kır.
Kanka oynama.
Dur.
Cibo
Ya hayır ya.
Ben düğmeye basıyorum, geliyorum, beni bekliyorsun burada.
çekiliyorsun içine.
Tamam.
Lan vursana bir şey van. Aa. İşte.
Bir şeyler oluyor.
Elektriği kesersen ne olur? Elektrik olmaz.
Çok da zor değilmiş aslında.
Elektrik olmadığı zaman ne olur?
Ta satır ne diyorsun?
Alet çalışmaz.
Yapılıyor muymuş?
Alet çalışmadığı zaman ne olur? Ölmezsin.
Heh. Oğlum maskar deli gibi ilerliyorum.
Beyin bedava. Tavana bak.
<laughs> Mal.
Gerizekalı.
M dört aldı. Yavaş yavaş A K galiba son seviye.
Ne oluyor buradan?
Hayır hayır A W P.
Buradan nereye gidiyoruz?
Kesin
Maskar?
Aa, o da...
kırılacak biri.
Cibo.
Gir oradan direkt işte.
Girmem bu. Giremem ki, nasıl gireyim? Aa.
Tahta satır.
Tahta dersen bana bir daha seninle dalga geçerim.
Kanka bu tahta.
Ayı.
<laughs>
<laughs> Niye güldün?
<laughs>
<laughs>
Niye güldün? <laughs> Amına koyayım.
Bu ne?
Kanka ne bileyim.
Abi o imkansız.
Ketçaping, ketçaping.
Aa dur. He. Hadi canım. Hadi canım.
Aha. Ölmedim.
Ne oluyor? Burada ne oluyor?
Oğlum ben manyak gibi ilerliyorum ha.
Sen buraya nasıl geçtin? Sen buraya nasıl geçtin?
Ah.
Deagle geldi şimdi.
Aa geçtim lan. Deagle'ı bana versene.
Bir şey açtı.
Tamam geri dönüyorsun.
Aa.
Düğme için buraya geldin.
Oğlum.
Bak.
Ah beni tut. Aa buraya ışınlandım. Niye?
Oğlum düğmeye bassa ya biri. Ters dönsün.
Bastık.
O değil o değil buna.
Bir daha bas.
Ha.
E şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi diğer tarafa dönecek o.
Hayır.
Oğlum biz niye böyle uğraşıyoruz? Buradan aşağı atlayalım.
Ne diyorsun?
Şuraya.
Ne diyorsun oğlum? Fener açıldı fener.
Şuraya.
Şey işte.
Hop geçtim.
Kedi nasıl geçtin?
İlerliyorum. Oğlum ben bayağıdır ölmüyorum ha maskar.
Kim içmiş? Abi.
Ne oluyor ananın?
Kanka.
Ölmüyorsun harbiden ama düşüyorsun.
Ya ne oluyor?
Tamam bir kere düş.
<laughs> Ne oluyor?
Aa geçtim.
Oha bu ne?
Aa Taha ne yapıyorsun?
Abi olmaz o.
Ben ses sikiyorum.
Onu yapamazsın. Onu unut. Onu çıkar.
Taha. Altıma girdin, senin kafandan ben karşıya fırladım geri zekalı.
Aa şuna sıksam yetermiş.
Kes.
E düşmedi. Düştü.
Halbuki ona sıksam...
Oyundaki müzik de gitti, fark ettiniz mi?
Oo, bir dakika.
Biz bunu bitirdik ha. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Ah. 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 Orospu çocukları.
Mal ya.
Öldüm.
Beni de öldürttün salak herif.
Oğlum.
Ya sus lan.
Özür dilerim. Ama beni de öldürttün.
Ben özür dilerim. Aa map
Abi tavana bak.
Video.
Aa bitmiyor bitiyor.
bitiyor, map bitiyor, map bitiyor, map bitiyor.
Bitiyor.
Aha video bir saat on dakika amına koyayım.
Yok artık.
Çatıyı gördük. Ateşe niye verdin lan?
Ketçaping, ketçaping.
Check shopping.
Sus lan maskar.
Aa altta bir yer var.
Şeymiş. Checkpoint'miş. Checkpoint.
Onu alırsam Capture de onu nasıl alacağım?
Biz doğuyoruz. Onu alırsan biz doğuyormuşuz.
Tamam evet de nasıl alacağım? Ha
Eğileceksin geçeceksin.
Sen geleceksin.
buradaymış lan. Dur. Bir dol doğruyorum.
E düşersin düşersin.
İşte bu. A, canı, canı alman gerekiyormuş.
Daha üçte birini almışız biz buranın.
Biz de olacakmışız.
Ne oluyor oğlum?
Aa tek attı.
Hayır.
Ne? Capture ora, Capture ora bro.
Kepçe yeni. Evet evet yeni. Yok.
Borunun üstüne çıktığın zaman borunun neresinde olmuş oluyorsun?
Ta burada buradan niye hile yapıyorsun?
Sikerim geçtim.
Ta gel.
Ne ben geçtim oraları.
Ben de geçtim o zaman.
Sen hile yapıyorsun.
Maskarım sen bir üstten başladın ha, haberin olsun.
Ta sen niye buraya geldin?
Bekliyorum işte. Bak bekliyorum, zaman harcıyorum.
Ama maskarım burası daha iyi, boşver.
Yani hani geç efor harcamayayım diye, anladın mı? Yani kesin geçeceğim ya zaten, biraz o zaman bek.
Ha okey bro. Ha tamam bro.
Ananı sikeyim o lazer.
Mal. Mal dedi.
Kafama çıkarttım lazeri öldüm.
Ben yapıyorum.
Mal. Mal.
Arkadaşlar geçiyorum. Oğlum sonu gözük. Ananı sikeyim son değil o.
Aha Cibo o, bak onu A K var.
Ben neredeyim?
Bro A K her şeydir.
Hayır her şeydir.
Aile mi?
A K mi?
Nasıl?
Silahları da veriyor da ne bokuma yarayacak anlamadım ki.
Bu nerede? Onu.
Ya git la git la git la git.
Gittim. Ya niye öyle dedin ya?
Ger ya. Gerçekten gitti enayi ya.
Ya niye öyle dedin ya? Ee, buranın bir amacı yok
Ne?
E.
ki. Üstünden <laughs> geçiyorsun.
Gökhan'ım.
Böyle böyle geçerim.
Tedim.
Gökhan'ım ne oldu sana Gökhan'ım?
Gogom.
Benim benim beni harbici <laughs> beni harbici lava aldılar amına koyayım.
Bitiriyorum senin için.
<laughs>
<laughs>
Götümü s-
Bitiriyor kanka, bitiriyor.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Düştüğü yere bak.
Ananı sikeyim niye böyle oldu?
Bu amına kodum vantilatörü niye üflüyor beni geriye?
Ketçaping, ketçaping.
Fazla gittim. Nerede bizim alan? Burada.
Besin ama ben gelmedim o gittiğin yere daha maskar.
Orospu her restartta bir adım üste çıkartıyor kendini.
<laughs>
Beyler şifre ne şifre ne?
otuz bir.
otuz bir otuz bir.
Aa buradan yukarısı var. Cibo nerede?
Cibom duvarda yazıyor sağında.
Ha.
Bu adam nerede?
Ne?
Sağında duvarda.
üç beş iki.
yüz elli iki.
Kesin yirmi bir yirmi bir'de de şifre. Sen burayı buradan bir şey aldın mı? Ben buraya boştan geldim. Tamam çıkar.
üç tane tahtaya otuz mermi harcadım az önce.
Ananı avradını Çekopink ya.
Ben bitiriyorum, ben bitiriyorum. En önde ben varım.
E, oğlum adam üç tane biz dört olduk.
E üçe dört oldu.
Oğlum demek ki üç tane yok.
Cyber ne yapacağını bir onunu sikeyim.
Oha kanka, ebenin düğünü şimdi.
O, o, o M dört almazsan ayıplarlar.
Ne yapıyorsun?
Yok.
<laughs>
Yeni Cap Joint'teyim.
Ben düştüm ama ölmedim. on dört can. Canlıyım.
Ananı.
Ananı.
Oha, makinenin aklıyla oynadı lan.
Beyniyle oynadım kanka.
Aa yukarı gidiyor.
E map bit Aa, bitmedi.
Chapter iki.
Bir bu kadar daha varmış değil mi?
Aa, bura Çekopink o zaman.
<coughs> Ke- Ketchuping. Herkese ketchuping bura.
Yukarı baksana bir. Yukarı.
Biri bir şey diyor.
Aa bitti lan.
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ruslar konuşuyor, Ruslar konuşuyor.
Aa silah al silah.
Bir şeyler oluyor.
Silah alacaksın kıracaksın herhalde.
O S yedi.
Hı.
<laughs> Aa Taret.
Burada silah varmış.
Kapı açılmış. Cibo başkanımız olarak önden sen gidiyormuşsun.
Patlattınız mı?
Evet.
Bu, nereye çıktı?
Sen
Lan ben de ne cap coin'leri aldım ya.
Selamun aleyküm.
Map'i bitiriyoruz.
o kapıda bir şey var.
Tek sefer, tek sefer. Speedrun yaptık, tek seferde bitiriyoruz.
Geri dönüyoruz oğlum, o kapıda bir şey var. O kapıyı açacağız.
Beni alsanıza. Heh.
Aa!
Hmm.
Aa abi var burada. Abi gel.
Aa rehine var. Kurtardık bunları.
Sık sık kafasına.
Ben alıyorum abi.
Oğlum map neyden neye dönüştüm? Çok iyi.
Ne oldu?
Ne oldu, bir rehin aldın çok mu iyi oldu amına koyayım? Ne alaka ya?
Çok iyi, çok iyi rehine. E biz şimdi ölürsek rehineler de ölecek.
Oo bunlar askeriyle düşmüşler. Nehir şey nehir düşmüş.
Ya kanka rehine amına koyayım. Kaçırılmış işte, ne uzatıyorsun ya?
Beyler şuradan atacağız. Sakin olun, ben attım.
Ver bana molotofu. Molotof.
Molotov.
Ne yapalım? Ben oraya sokarım oğlum.
Atamazsın ki sen.
Kamiller çıkın.
Yarrak sokarsın.
Hocam nereye sokuyoruz molotofu?
Bak tek attım al.
E adam çok iyi.
Bize attın.
Çok iyi sokuyorsunuz.
<laughs>
Çok iyi. Tamam açıldı açıldı.
Hocam molotofu sokamadım da.
Alo.
Hocam bitti hocam.
Yoksa helikopter bizi alacak mı şimdi?
Ah!
Ee bu kadar mıydı?
Bu muydu?